Sevgili izleyiciler, Yetiş Halk Haber devam ediyor. Bugünkü konuğumuz Hakan Han. Hakan Han iş adamı. E, Türkiye'deki iş, iş adamı olmak biraz daha zorluklar içerisinde de kendisi de beyan ediyor. Efendim nedir bu? Yani çalışmalarınızdaki iş adamlığının zorlukları nelerdir? Neler yaşıyorsunuz? Yani önünüz açık mı, kapalı mı? Engeller var mı? Nasıl engeller var? Bu engelleri nasıl aşıyorsunuz? Buyurun.
Öncelikle teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Ee, Hakan, sizin de söylediğiniz gibi benim ismim. Ee, biz bilişim alanında daha çok network, data center'lar ve siber güvenlik üzerine hizmetler veren bir şirketin sahibiyiz. Ve olabildiğince iyi ve Türkiye için önemli projelere imza attık bugüne kadar. E, fakat genel olarak yaptığımız bu işlerin tamamını sadece özel sektörde yapabilir haldeyiz. E, yetkinliğimizi özel sektörde sadece gösterebilir haldeyiz. Sizin de söylediğiniz gibi bazı sosyal demokrat görüşleri aile büyüklerimizden de geldiği için maalesef ki kamuda bir iş yapmaya kalktığımızda ya da herhangi bir işi alıp bunu başarıyla teslim etmek istediğimizde e, ciddi şekilde engelleniyoruz ya da zorluklarla karşılaşıyoruz diyelim. Yıllardır özel sektörde bu kadar iş teslim edebilmişken kamuda hiç iş alamamış olmamız ya da aldığımız işlerin iptal ediliyor olması aslında bunun da bir göstergesi olacaktır.
Evet, bu, bu engeller içerisinde sivil toplum kuruluşlarıyla da çok yakın ilişkileriniz var. İşte Hacı Bektaş Veli Kültür Dernekleri gibi, Alevi Kültür Dernekleri gibi e, bizim kadarıyla da orada da e, evet e, kurumlar içerisinde çok ciddi bir çalışmanız var.
Doğru.
Burada engeller oluyor mu böyle?
Ya aslında şöyle, bildiğimiz, herkesin bildiği üzere Türkiye'de birçok etnik kökene sahip insan bir arada yaşıyorlar ve kimsenin bir ayrım yaptığı yok aslında ve yapılmaması gerekiyor. Ee, Biz de olabildiğince hümanist yaklaşarak kimseye bu ayrımcılığı yapmadan hem yanımızda hangi etnik kökene sahip olduğuna bakmaksızın birçok arkadaşımızı çalıştırıyoruz ki nitekim bizler de bazı etnik kökenlere sahibiz. Fakat e, aileden gelen bir kısım sosyal demokratlık, bir kısım belki Kürtlük, Alevilik, e, bir kısım bir noktalarda Hacı Bektaş Veli'nin adını geçiriyor olmak ya da oralarda bulunuyor olmak elbette ki anladığım kadarıyla özellikle kamuda iş yaparken e, rahatsızlıklara ya da bunların göz önüne alınarak bir ayrımcılık yapıldığını düşünüyoruz.
Yani böyle bir, bir müracaat ettiğinizdeki kamudaki böyle bir, yani diyelim ki siz de bir teklif sundunuz ve o teklifinizi sunduğunuzda da diğer tekliflere baktığınızda çok altında. Size verildi mi bugüne kadar böyle bir iş?
Biz aslında şöyle, evet, biz en iyi teklifi ya da en iyi hizmet çözümünü sağladığımız senaryolarda uzun süreçlerle uğraştıktan sonra aldığımız işler, aldığımızın görüldüğü işler de olsa da ihale kapanışı ve sonuç açıklanması aşamasında mutlaka belli bahanelerle iptal edildi. Aynı ihaleler yeniden çıktığında da ihaleye kabul edilmedik ve giremedik. Bu tip zorluklarla elbette karşılaşıyoruz.
Yani mağduriyetiniz devam ediyor.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, maalesef Türkiye'deki evet böyle mağdur olan iş adamlarımız var. Sevgili izleyiciler, Yetiş Halk Haber devam ediyor. Ben Haydar Coşkun Fırat. Hoşça kalın, dostça kalın efendim. Unutmayın, Yetiş Halk Haber'de kalın.